Merhaba, iyi akşamlar. Zoren. Bakıyorum bakıyorum hiçbir şey değişmiyor <laughs> Zoren'de. Yani geçen hafta da baktık. Kasım'dan beri bu da BİM'e benzeyecek işte herhalde. BİM'de öyle oldu. Ağustos'tan beri bir yatay alanda geliyor. Zoren de aynı şeyi yapıyor. Yatay alanda devam ediyor şu anda. Ne yukarı kırabiliyor ne aşağı kırabiliyor. Yani 66'yı göstermiyorlar bile. Bir yükselme, yani dipler bir hafif yükseldi. 66'dan 65'ten alıyorlardı. 80'den satıyorlardı. Şimdi biraz değişti iş. 69'dan falan alıyorlar. Yani şimdi trader da aptal değil ya, yani her zaman aynı şeye önce davranır biraz. Dolayısıyla 1-2 kuruş yukarı çektiler o aşağıdaki seviyeye. 66'dan 68'e çıkardılar. 68, 69. 68'e çok mal vermiyorlar gördüğüm kadarıyla. <coughs> Yani fiyat olarak yakıyor ama işlem adedi çok az oluyor orada. Genellikle 69'dan toplanıyor. Yani 72-73 kırarsa 78-82 zaten maksimumu. Buralarda da dağıtılıyor devamlı. Aynı hareketin içinde, aynı döngünün içinde Zoren. Yani burada yatan değil şu arada. Kasım'dan beri bu hurlardan alıp satan valla yani iyi para kazandı. Bir kuruşu yüksek kar. Az kar değil Zoren'in bir kuruşu yani. 0.37'den hatta bir 0.37 yani şurada yazıyor işte. Adam yakaladığı zaman 10 kuruş %3, daha ne olsun. Ki günü de çok az, bekleme günü. Yani neredeyse her gün her gün. Haftada 3 bir garantisi var yani bu hareketin. Yine hafif hafif ortalamanın altına geldi. Yani böyle devam ederse 66-68 desteği tekrar beklenebilir. Yukarıda da dediğim gibi 82. Bu aralar pek gelip de değmedi ama 4-5 gündür bir deneyemedi orayı. Biraz daha 80'e geldi. Yani bu şey de olabilir. Tabii şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hareket ederken bunu günlük takip eden insanlar aptal değil yani. Bu 82'de sen satıyorsan adam diyor ki 81'de de ben koyarım. Oraya geleceğinin garantisi mi var? Belki de öyle bir daralmaya. Yani fiyatlar hem aşağıdan hem yukarıdan böyle bir harekete girdiler. Tabii takip etmek lazım. Yani daralma burada sürecek mi peki? Yani o var şimdi. Yani benim de aklıma o geliyor bir taraftan. Alıyorlar satıyorlar da bu bir kuruş aşağı bir kuruş aşağı oradan da bir kuruş yukarı yukarı çıkarsa o zaman başka bir yere gidebilir. Yani daralıp daralıp bir tarafa kırılabilir de. Hani ben geniş manada bir paralel alan, yatay bir alandan bahsediyorum. O ayrı konu ama anlatabilmişimdir umarım. Şu gün içi hareketler biraz yukarı aşağı mesafelenmeye başladı. Yani aşağı giderse çok korkacak bir şey yok. Maksimum 66 gözüküyor. Yani hadi majör bir desteğe düşsün. Paralel alanın 61. 66, 82 ne yapar? 16 kuruş. Şimdi burada bir kırılım tabii nereden olacak? Bir kırılacak bu eninde sonunda da. Yukarı kırılım olursa muhtemelen 3 liraya bir hareket. Aşağı kırılım olursa da şuradaki 2.40 desteğine doğru bir hareket ya da 2.50 diyelim biz onu. 2.50 desteğine bir hareket görülebilir.
Göstergelerin yani şu an için çok bir faydası olmaz, yok. RSI belki biraz kullanılabilir. RSI aşağı kendi ortalamasını kırıp düzleştiği zaman gördüğünüz gibi şöyle bir hareket, bir toplanma hareketi ve yukarı gittiği zaman da tekrar dirence doğru bir gidiş olabiliyor. Yani onun da ne kadar faydası olur bilmiyorum. RSI çok kısa kullanırsanız belki daha faydası olabilir ama genel olarak çıkış böyle takip edilmeli. Bunun dışında ZOREN için söylenecek bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Dikkatimi çeken şu var. Bir aşağı, şimdi şu andaki aşağı gidişe çok fazla daraldı bu sefer işlem hacmi. Yani geçen seferler bu kadar daralmıyordu. Maksimum bir daralmada neredeyse. Hani bugünkü hareketine baktığımız zaman 35 milyon lot. Yani bir gün önce 87. Hadi düşüklere bakalım. Bu paralel alanın içindeki düşük miktarlara bakarsak en düşüklere 40 var en yakın. Bakın daha yakın yok yani. En son bu 40 görüldükten sonra bir saniye şöyle bir tekrar bakayım da. Şurada. En son bu 40 milyon lota düştükten sonra hacim ertesi gün büyük bir ticaret yaşandı orada. Yukarı gitti gene. Ki hatırlıyorum bugünü. Yani 2.66'dan gün içinde 2.77'ye bir hareket oldu. Yine maksimum daralmaya gelmiş. Görmek lazım. Herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Yani burada bir formasyon aramanın da bir mantığı yok. Herkese iyi akşamlar.